Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size muz kendisinin ne kadar faydalı olduğu gibi kabuğunun da faydalarından bahsedeceğiz. Muzun kabuğu biliyorsunuz çok faydası var. Bol miktarda demir, potasyum, B, C ve K vitaminleri içerir. Bunlarla neler yapabiliriz hemen size söylüyorum. Diş lekelerini yok ederek dişleri bembeyaz yapar. Bunun için muz kabuğunun yumuşak taraflarıyla hafifçe dişlerinizi şöyle ovalıyoruz. Çok fazla hasarlamadan. Bunu günde bir ya da iki kez tekrarlayabiliriz. Ardından dişlerimizi normal bir şekilde fırçalayabiliriz. Başka bir özelliği sivilceleri giderir. İçindeki bu besin iltihap önleyici özelliğine sahip olduğundan sivilceleri kurutur. Muz kabuğunun içindeki yumuşak bölgeyi sivilcelere yine tekrar gösterelim. Şöyle 5 dakika masaj yapıp uyguladığımızda 20 dakika bu içindeki besinle cildimizde kalmasını sağlayalım. Ve soğuk su ile durulayalım. Ciltteki sivilcelerin yok olduğunu göreceksiniz. Bunu haftada 2 defa yapabilirsiniz. Ayrıca siyah noktaları, cilt lekelerini de giderir. Bunu da yine aynı şekilde sivilceleri uyguladığınız şekilde 5 dakika masaj yapıp 20 dakika bekletin. Ama bunu her gün yapmayın. Gün aşırı yapıyoruz bunu. Gözaltı torbalarına ve gözaltı şişliklerinde de çok faydalıdır bunun kabuğu. Hemen şöyle bir parça alıp şöyle göz altlarınıza uygulayın. Bunu da 15-20 dakika kadar bekletin. Ya da bir kaşık yardımıyla şu içindekini çıkararak birkaç kaşık, yani birkaç tatlı kaşığı aloe vera jeli koyarak maske de yapabilirsiniz. Göz altlıklarınızı 15 dakika bekledikten sonra bol suyla durulayıp gözaltı torbalarınızın ve şişliklerinizin gittiğini göreceksiniz. Böcek ve sivrisinek ısırıklarının oluşturduğu izleri ve kaşıntı hissini giderir. Isırığın olduğu yere yine böyle 5 dakika bekletip, yani 5 dakika masaj yapıp uyguladıktan sonra 15 dakika bekletin ve sonra durulayın. Yani ısırıkların lekesini ve hemen kaşıntıyı giderdiğini göreceksiniz.
Elinize ya da ayağınıza kıymık battığında bunu yine kıymığın battığı yere ovalayarak böyle 5 dakika masaj şeklinde ve bunu bir bandaj yardımıyla sardığınızda 5 saat kadar beklettiğinizde tekrar kabuğu kaldırdığınızda o kıymığın kabukla birlikte çıktığını göreceksiniz. Baş ağrısından kurtarıyor bu kabuğun içindeki mineraller, vitaminler. Bunu da alnımıza, şakaklarımıza şöyle yerleştirip bir tülbentle sardığımızda biraz beklettiğimiz zaman başımızın ağrısının hafiflediğini göreceğiz. Siğilleri azaltıyor. Siğillerin üzerine muzun iç kısmını şöyle kapatıp bir gece, hani üzerinde bir şeyle sardığınız takdirde, bir gece beklettiğimiz takdirde siğiller eriyene kadar bu yöntemi uygulayabiliriz. Sonra tekrar açıyoruz tabi. Siğillerin yok olduğunu göreceksiniz. Başka bir yöntem daha var siğiller için. Muz kabuğunun içini kaşıkla toplayıp vazelin de karıştırabiliriz bunun içine. Siğilin bulunduğu bölgeye bir kaşık yardımıyla böyle üzerine masaj yapıp da koyalım. Birkaç gün boyunca bunu da uygulayabilirsiniz. Sedef hastalığına çok iyi gelir. Sedef hastalığının tedavisinde yardımcı olur. Muz kabuğunun içine zeytinyağı döküp sedefli bölgeye şöyle yine sürüp bekletin. Bir 10-15 dakika kadar ya da hani daha fazla da tutabilirsiniz. Soğuk suyla temizleyin. Başka bir faydası da ayakkabıları parlatıyor. Muz kabuğunun şöyle etli kısmını ayakkabınızı ovun şu şekilde. Üzerinde oluşan şu beyazları biraz beklettikten sonra yumuşak bir bezle tekrar ovarak temizleyin. Ayakkabılarınızın parladığını göreceksiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepimize şifa olsun. Hoş ve sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.